Sevgili diziseven izleyicilerimiz, hoş geldiniz. MasterChef Türkiye'de en dikkat çeken yarışmacılardan biri olan Ebru Has, yaptığı yemeklerle ön plana çıkıyor. Genellikle son ikiye kalan ve oradan elenen MasterChef Ebru yine de motivasyonunu bozmadan ilerledi. Sonunda başardı. MasterChef iki bin yirmi kadrosuna katılan Ebru Has dün akşam önlüğünü boynuna taktı. Bu gelişme üzerine hayatına dair bilgiler de araştırılmaya başlandı. MasterChef Ebru Has kimdir? Ebru Has yirmi sekiz yaşında aşçılık yapıyor. Aynı zamanda voleybol geçmişi var. Balıkesir'den yarışmaya katıldı. Kanser tedavisi gördü ve bunu atlattı. Tüm şeflerin evet oyunu almayı başaran yarışmacı MasterChef'te üçlü düello turuna çıkmayı başardı. Final turuna nasıl çıktı? yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi tarihli MasterChef Türkiye'de üçlü düelloların ilk grubunda Ebru Has, Eylem Gür ve Emre Aykaç ile karşı karşıya geldi. Şefler bu yarışmacılardan Meksika'nın meşhur tatlısı churros yapmalarını istedi. Bunun için de yarışmacılara otuz dakika verildi. Süre sonunda Eylem Gür tatlıyı hazırlayamazken Emre Aykaç tam olarak bir churros çıkaramadı. İçlerinden churros tatlısına en yakın tabağı hazırlayan isim Ebru Has oldu ve böylece MasterChef'te final turuna kaldı. Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.